Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde e, cookie'leri göreceğiz. Cookie'ler nasıl oluşturulur, nasıl bir sayfaya gönderilir ve nasıl silinir, e, zamanlaması, ömrü nasıl ayarlanır, bu işlemleri göreceğiz. E, cookie'lerin biliyorsunuz Türkçesi çerez olarak geçiyor e, web programlamada. E, şimdi bu örneğimiz için bir index P H P'miz var. Login P H P, logout P H P ve profil P H P sayfalarımız var. E, şimdi bu sayfaları derleyicimizle açıyoruz. E, login, logout ve profil P H P'nin kodlaması ve dizaynı tamamen boş. E, index P H P'mizde e, gördüğünüz gibi iki bir text box, bir de şifre alanı şeklinde küçük bir e, bölüm oluşturdum ben önceden. E, kullanıcı adı, kullanıcı şifre şeklinde. E, şifre bölümündeki e, koyduğumuz e, kutucuğun şekli, type'ı password, e, diğerinin text. E, isimleri burada önemli çünkü bu verileri çekeceğiz yine biliyorsunuz. Kullanıcı adının kısaltılmış şekli K alttan çizgi adı ve name'i de password bölümünün şifre. Şimdi bu formumuzu kullanarak buradaki bilgileri çekeceğimiz bir login P H P sayfamızı oluşturalım arkadaşlar. P H P kodlarımızı, taglarımızı yazıyoruz. Ee, diyelim ki bir e, kullanıcı adı şeklinde değişkenler olsun. Yani bizim sitede üye olduğumuzda belirlediğimiz kullanıcı adımız ve şifremizi e, belirten değişkenler. Mesela şifremiz ne olsun? E, Q V E yazalım. Klavyede hemen kolay olsun. Şimdi e, ne yaptık? Bir şifre ve kullanıcı adı belirledik. E, bir de bu ne dedik? Kutucuklardaki verileri, girilen verileri çekeceğiz. Bunları nasıl çekiyorduk arkadaşlar? Değişkenler oluşturuyorduk. Mesela kullanıcı adını çekeceğiz. Ne olsun? C K adı, yani çekilen kullanıcı adı. Çekilenin başa ilk harfini koyalım buraya. Dolar işareti alttan çizgi post metoduyla çekiliyor biliyorsunuz. Ee, nedir çektiğimiz kutunun adı? Kod bölümüne gelelim. K adı. Evet, birinci kutucuktaki veriyi çektik. Şimdi ikinci kutucuktakini çekeceğiz. Bunları değiştireceğiz. Ne olacak bu sefer? Çekilen C şifre olacak. Ee, name'i de şifre. İndekste gördüğünüz gibi. Şimdi ne olduk? O kutulardaki değerleri de çekmiş olduk. Bir if döngüsü kuracağız arkadaşlar.
Bu if döngüsü sayesinde e, girilen e, değerlerin kullanıcı adıyla şifremize eşit olup olmadığını karşılaştıracağız. Şimdi ne yazıyoruz? Çekilen kullanıcı adı eşit eşitse kullanıcı adımıza ve çekilen şifre eşit eşitse bizim şifremize şeklinde e, şartımızı belirleyeceğiz. Şu değişkenin başına değişken işareti koymadık. Çekilen e, kullanıcı adı kullanıcı adına eşitse ve çekilen şifre şifreye eşitse e, ne yapalım? Cookie'mizi oluşturalım. Çünkü şartımız sağlanmış oluyor. Set cookie komutuyla cookie'lerimizi oluşturuyoruz. Kullanımı bu şekilde. Set cookie komutu e, parantez açıp kapatıyoruz. Bu parantezin içine çeşitli bilgiler yazılabiliyor arkadaşlar. Hepsini kullansak da olur, kullanmasak da. Mesela ilk bölüm e, bizim cookie'mizin değeri oluyor. Yani bir nevi adı oluyor. İkinci bölümdeki kısım cookie'mizin geldiği yer oluyor. Üçüncü kısım cookie'mizin ömrü. Dördüncü kısım e, nereye açılacak, cookie'nin nereye yönlendireceği yolu, path'i. E, dördüncü kısım domain, beşinci kısım güvenlik şeklinde bu cookie'nin özellikleri tanımlanabiliyor. Şimdi ilk başta örneğimize ilk iki kısmı kullanacağız. Yani cookie'mize bir isim vereceğiz. Biz kullanıcılarımızı, üyelerimizle ilgili bir işlem yaptığımız için diyelim ki üye olsun bizim cookie'mizin adı. Ve bu cookie'yi nereden çekeceğiz arkadaşlar? Çekilen kullanıcı adı. Bu bizim cookie'miz olacak. C K adını da buraya yapıştırdık. Cookie'mizi hazırladık. Şimdi koşulumuz sağlanırsa ne yapsın bizi? Bir yönlendirsin. Başarıyla giriş yaptınız. Profil sayfanıza yönlendiriliyorsunuz. Yönlendiriliyorsunuz. Evet. Ve ne yapsın? Header komutuyla bizi yönlendirsin.
iki saniye içinde bizi yönlendirsin. Nereye yönlendirecek? U R L'sini yazacağız. Profil P H P'ye yönlendirecek arkadaşlar. Ve eğer komut sağlanmıyorsa ne yapsın? Ekranda bir uyarı versin bize. Yanlış kullanıcı adı veya şifre girdiniz. Lütfen tekrar deneyin. Ve yine header komutuyla bu sefer index P H P'mize bize geri yönlendirsin arkadaşlar. Evet, yönlendirmemizi de yaptık. Bu sayfamızın kodlaması, e, bu şekilde olacak bu örneğimiz. E, bir profil sayfası oluşturalım şimdilik bu örneğimizi görmek adına. Burada P H P taglarımızı açalım. Örnek olması bakımından birazdan değişikliklerimizi yapacağız burada da. Profil P H P sayfası. Bunu da kaydedelim. Index P H P sayfamız yenileyelim. Kullanıcı adımız ne belirledik kullanıcı adımızı? Emre belirledik. Onu Emre yapalım. Şifremizi ne belirledik arkadaşlar? Q V E. Girişe bastığımız zaman başarıyla giriş yaptığımız profil sayfasına yönlendiriyorsunuz diyor. Profil P H P'de satır üçte hata verdi. Evet, echo'nun başına değişken işareti koymuşuz. Onu siliyoruz. Geri gel diyelim. Bir daha giriş yapalım. Q ve E girişe bastık. Ve gördüğünüz gibi profil P H P'ye yönlendirildi. Şimdi arkadaşlar ee, login P H P'mizi oluşturduk. Profil P H P'mize bakalım. Burada kodlamalar yapacağız. Bunu silelim. Şimdi bir cookie oluşturduk login P H P'de set cookie ile. Bu cookie'yi çekmemiz lazım. Tıpkı e, buradaki kutucuklardaki verileri çektiğimiz gibi. E, ne diyelim? Bir değişken oluşturuyoruz. Üye, üye profil adında. Bu ne olur? E, üye profilinin cookie'sini, e, cookie'sine verdiğimiz bir ad. Cookie Buraya büyük harflerle üye yazıyoruz. Bu neden büyük harflerle üye? Çünkü biraz bir önce oluşturduğumuz cookie'nin adını yazıyoruz buraya. Otomatik B R komutu geldi. Şunu kapatalım. Üye profil cookie ne yaptı? Cookie'mizi çektik. Yine if döngüsü oluşturacağız arkadaşlar. Caps Lock'u kapatalım. If döngüsünü kuruyoruz ve bu üye profili kontrol ettiriyoruz. Şunu C T R C'leri alayım. Eğer bu üye profil sayfası eşittir eşit boş ise ne yapsın bize? Direkt yine index P H P'mize geri yönlendirsin. Yani herhangi bir cookie yoksa oluşturulmuş, bizi index P H P'ye geri göndersin. Ee, onu şu şekilde yapalım. Ee, iki saniye bekletenilen değil de diğer